Sivrisinek aşırı, yatılmıyor. Bir de o kara böcekler çok. Fareler böyle böyle sokaklarda geziyor.
Sinek ilaçlama aracı geliyor buraya. Şuradan giriyor, sıkmadan geçip gidiyor.
Kesinlikle kapının önünde yata- duramıyoruz, evde yatamıyoruz. Hani akşamları çok rahatsız oluyoruz. Çocuklarımızı ısırdıkları zaman bayağı şişme ve kızarıklık oluyor vücutlarında.
Bu sene çok şikayet var yani bildiğin gibi değil yani. Çoklarda hep sivrisinek, benim çok mesela hep yara. Benim çok da var şimdi hep yara. Şimdi biz eve her yerinde sinek, sineklik takmışık. Her yerinde sineklik var. Şimdi yine olduğu halde yine baş edemiyoruz.
Sivrisinek aşırı, yatılmıyor. Bir de o kara böcekler çok. Fareler böyle böyle sokaklarda geziyor. Derenin yüzünde. Hastaneye kaldırıyor. Çoğu çocuklar hastaneye götürüyorlar. Ateşten dolayı. Ateş benim çocuğumun sırtına baksana kaşıntıda. Heh. Hep tırnak yarası. Da biz ilaç kullandık geçti. Hep tırnak yarası. Çocuk yırttırıyor sırtını bana.
Çok fazla oluyor yani, yatılmayacak şekilde oluyor. Ve de e, sinek ilaçlama aracı geliyor buraya. Şuradan giriyor, sıkmadan geçip gidiyor.
Kaç günde bir geliyor ilaçlamaya?
Her gün geliyor. Her gün geliyor ama ilacı sıkmıyor. Boş geçip gidiyor. Yani belediye olarak ben sıkıntılıyım.
Sivrisinekler genel olarak e, hepsi tehlikelidir. Çünkü bunlar hastalık taşıyıcıdır. Ama en tehlikesi olan bu Asya kaplan sivrisineğidir. O Asya kaplan sivrisineği çok daha agresif ve giysilerin üzerinden bile insanları e, kanını emebiliyor. Dolayısıyla insanlara ne tavsiye ederim? Yani su birikintileri olan yerlerde o, bulunmasınlar. Çünkü bu sivrisinekler e, suların içine e, yumurtalarını bırakıyorlar ve kısa sürede o yumurtalar genç sivrisinek olarak gelişiyorlar.
Çoğunlukla Ağustos, Eylül aylarında daha çok bu tarz yakınmayla gelen hastaları görürdük. Ama bu aydan, işte Haziran ayından itibaren yaygın sinek ısırığı ve sinek ısırığı alerjileriyle gelen çok sayıda hastamız var. Özellikle açıkta kalan bölgelerinde kızarıklık, şişme, ağrı, bazen e, sekonder enfeksiyon dediğimiz ikincil bir iltihaplanma da deriye yerleşerek yaygın yaralar tarzında karşımıza çıkabiliyorlar. Tabii bizim korkumuz özellikle alerjik bireyler üstünedir. Alerjik bireyleri sivrisinekler ısırdığı zaman sadece ısırdıkları yerde değil de ısırılmayan diğer bölgelerde de ya da kapalı alanlarda da alerjiye bağlı olarak böyle yaygın döküntü, kızarıklık, kaşıntı, göz kapağında şişme, dudakta şişme, vücutta yaygın e, kurdeşen benzeri döküntüler meydana gelebiliyor. Biz diyoruz ki sineklik takın mümkün olduğu kadar işte pencerelerinize, mümkün olduğu kadar işte cibinlik e, şeydir, cibinlik takmaya gayret edin. Veyahut da işte dışarı çıkacaksanız özellikle akşam karanlığını daha çok sivrisinekler çok tercih ederler. İşte uzun kollu giyinin, uzun paçalı giyinin, siyah koyu renkli giysileri tercih ederler. Koyu renk girmeyin, daha çok açık renkte giysiler giyinin. Bitkisel e, bir takım yağlar vardır. Bunların sinek kovucu özelliği özellikle olduğunu zaten biliyoruz. Özellikle işte e, çay ağacı yağı, okaliptüs yağı, E, fes, fesleğen, fesleğen bitkisi, kekik yağı, lavanta yağı, bunların e, sinek savar özelliği olduğu biliniyor zaten bunların. Bunları vücutlarına belli oranda seyrelterek sürebilirler. Veyahut da piyasada e, eczanelerde falan satılan şeyler var. Sinek kovucu spreyler var. Onlardan e, kullanabiliyorlar. Ama buna rağmen sivrisinek ısırdıysa ve yara meydana geldiyse vücutlarında e, işte kaşıntı giderici losyonlar, kaşıntı giderici haplar, e, oradaki yaraları bir an önce iyileşmesini sağlayan böyle kortizon ve antibiyotik karışımı bir takım merhemler var. Onlardan da rahatlıkla kullanabilirler.